Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Lider hissesiyle beraberiz bir takipçimizin yorumu üzerine. İlk beş saniyelik yasa yorumumuzu okuduğunuzda kabul ettiğiniz varsayarak video başlıyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Grafiğe incelemeye geçelim Lider Turizm'de. Şimdi arkadaşlar e, şu şekilde bakarsak en son neler olmuş neler bitmiş. E, yaklaşık beş Eylül Salı'da al sinyali gelmiş ve yaklaşık aynen Perşembe günde sat sinyali gelmiş. Sat sinyalinin baskısı devam etmekte arkadaşlar. M A C D sinyallerimiz sarı, mavi görüyorsunuz. Sıfırın altına inme çabası e, devam ediyor. Daha da böyle derinleşmeye devam ediyor arkadaşlar. Ve M A C D'nin kırmızı mumları aralıklarla beraber kırmızı ve koyu yanmaya devam ediyor arkadaşlar. Sat sinyali var. Ee, şurada iki tane daha H M A V indikatörünün sat sinyali var. E, sat sinyali var derken kırmızı e, daire sinyalimiz var arkadaşlar. Yani nereden bakarsanız bakın olumlu bir senaryo yok şu anlık e, arkadaşlar. Destek direnç noktalarına bakarsak eğer önemli desteğimiz yüz kırk yedi. Direncimiz de aşılması gereken en azından yüz elli dört seviyesi. yüz elli dört seviyesini aşarsa biraz daha kendimizi iyi hissedebiliriz diye düşünüyorum. Ben yüz kırk yedi seviyesinin aşağısına da salarsa arkadaşlar e, satış baskısıyla beraber e, yüz kırk yedi, yüz kırk altı, yüz kırk beş seviyelere doğru bir yönelim olabilir. Dikkat edin derim ben. Çünkü tablo genel manada e, aldan sata doğru dönmüş ve daha da derinleşmeye doğru gidiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben dikkat edin derim. E, pazartesi en azından e, biraz izleme devam edin. E, çünkü ana senaryo yönetmeni burada e, sat sinyali gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi yanlış da olabilir. Kusura bakmayın, yatırım tavsiyesi değildir. E, ben sadece indikatörlere göre yorum yapmış bulunmaktayım. E, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.